Abdurrahman Dilipak'tan AKP'yi kızdıracak uyarı. Yeni Akit yazarı Abdurrahman Dilipak, Eyüpsultan'da AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bulunduğu açılış programına katılımın çok düşük olduğuna dikkat çekmişti. Dilipak'tan AKP iktidarına, "Gitti gidiyor, geleceği görmek için kahin olmaya gerek yok" uyarısı geldi. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Eyüpsultan Meydanı'nda altılı masa ve muhalefeti aldığı konuşması için Yeni Akit yazarı Abdurrahman Dilipak, dün ilginç bir yorumda bulunmuştu. İktidara karşı zaman zaman yaptığı çıkışlarıyla bilinen Dilipak, açılışa katılımın düşük olduğunu belirtmiş, AK Parti'de ne oluyor? 15 Temmuz'da Fatih'te, bugün Cuma çıkışı Eyüp Sultan'da cami çıkışı meydanda bir avuç insan. Ne oluyor, bu olanlara bir anlam veren var mı ifadelerini kullanmıştı. AKP'yi yine uyarı. Dilipak, bugünkü "Gitti gidiyor" başlıklı yazısında iktidara uyarılarda bulunurken, geleceği görmek için kahin olmaya gerek yok dedi. Dilipak, işin tadı kaçtı. Durum ortada. Söylenenleri bir kenara bırakın, herkes kendi şahitliğiyle manzarayı görüyor aslında. Bu konuda da bütün suçu karşısındakilere yıkan bir durumla karşı karşıyayız. İnşallah, yarın, söyledim ama dinletemedim, demek zorunda kalmam. Hep öyle oldu. Gidişattan belliydi, dedik hep. Geleceği görmek için keramete de gerek yok, kahin olmaya da gerek yok. Artık birçok gerçek aklı ve vicdanı olan, öfke, ihtiras ya da korkudan akıl tutulması yaşamayanlar için, aynel yakin, görülecek kadar açık, ifadelerini kullandı.